Selam değerli arkadaşlar. Bugün uygulama soru çözümü yapacağız sizlerle beraber. Geçen derslerimizde hatırlıyorsunuz bölme bölünebilme konusunu işlemiştik. Bugün de o konuya bağlı olarak bir iki örneğimiz var. Hem işlediğimiz dersi tekrar etme mahiyetinde hem de birazcık pekiştirme sağlamak amacıyla böyle güzel örneklerimiz bulunuyor. Şimdi birinci sorumuza bakacak olursak otuz yedi bin beş yüz kırk altı beş basamaklı sayısının sırasıyla iki ile üç ile dört, beş, dokuz, on ve on bir ile bölümlerinden kaç kaldığını izleyelim sizlerle. Şimdi dilerseniz e, geçen dersimizi izlemeyen arkadaşlar izleyip gelebilirler. İzleyenler ise hatırladıkları kadarıyla burada videoyu bir durdursunlar dilerlerse. Kendiniz bir iki ile bölümünden kalan kaçtır bunu bir denemeye çalışsanız arkadaşlar. Bir deneyin bakalım. Nasıl sonuçlar bulacaksınız? Keza aynı şekilde üç ile bölünebilmeyi deneyin. Şu otuz yedi bin beş yüz kırk altı sayısını üçe nasıl bölüyorduk biz? O geçen dersimizdeki ifadeleri bir hatırlayın. Siz kendiniz bulmaya çalışın. Sonrasında bir devam ettirin videomuzu. Bakın bakalım yanlış yapıyor musunuz ya da doğru hatırlıyor musunuz bir görelim. Ben şimdi başlıyorum. Dileyen arkadaşlarımız durdurup kendisi çözdükten sonra devam ettirebilir videoyu. Şimdi iki ile bölünebilme kuralı neydi sevgili gençler? Demiştik birler basamağına bakacaktık, öyle değil mi? iki ile bölünebilme işi birler basamağıyla ilgilenecektik. Eğer birler basamağındaki sayım, birler basamağı şurada değil miydi? Şöyle farklı bir renk alayım. Birler basamağı şuraydı. Eğer burası çift ise ne oluyordu? iki ile bölümünden kalan sıfır oluyordu. Şu üzerini silelim. Eğer tek olsaydı, tek olduğunda da yani birler basamağı bir, üç, beş, yedi, dokuz olsaydı eğer sayının başındaki ifadenin ne olduğunun önemi yok. Yani sayımız otuz yedi bin beş yüz kırk bir olsaydı kalanımız bir olacaktı. otuz yedi bin beş yüz kırk üç olsaydı da bir olacaktı. Anlaşıldı mı? Eğer bir sayının iki ile bölümünden kalanını soruyorsa bize, biz ne yapıyoruz? Birler basamağına bakıyoruz. Eğer çift ise birler basamağındaki rakam kalanın sıfır olduğunu, hayır çift değil de tek ise kalanın bir olduğunu söyleyeceğiz. Sevgili gençler. Şimdi üç ile bölünebilmede neler yapıyorduk? Hatırlayalım bakalım. Ne demiştik? Bize verilen sayının rakamlarını topluyorduk. Elde ettiğim sonuç eğer üçün katı ise bu ifadenin üçe tam bölünebildiğini söylemiştik, öyle değil mi? Dolayısıyla burada şimdi yukarıda verilen otuz yedi bin beş yüz kırk altı sayısıdır. Rakamlarını toplayalım. Ne var? üç var, yedi var, beş var, dört var, altı var.
Toplayalım. altı, dört daha on, on beş, yirmi iki, üç eklersek yirmi beş mi? Tekrar bakalım. on, on beş, yirmi iki, yirmi beş. Tamam, yirmi beş. Ne yapıyorduk? Geliyorduk biz bu sayıyı üçe bölüyorduk. üçün bir katı mı? Değil mi? üçün bir katı olmadığı belli. Bölme işlemini yaptığımda görüyorum ki kalanın bir oluyormuş. Dolayısıyla ben gelip de otuz yedi bin beş yüz kırk altıyı üçe bölüp kalanın kaç olduğunu bulmak yerine daha basit olan basamaklardaki rakamları topluyorum. Elde ettiğim sonucu üçe böldüğümde kalanı veriyor bana. Aynı sonuca ulaşacaksınız. Sizler isterseniz kendiniz şu sayıyı şu an önünüzdeki kağıdı deftere bir bölün. üçe böldüğünüzde de zaten bir sonuca ulaşacaksınız. Rakamları toplayıp da üçe böldüğünüzde de aynı sonuca ulaşıyorsunuz. Bu daha pratik sizler için. Dolayısıyla karşılaştığımızda bu ifadeyle çözüme ulaşabiliriz. Hani bize her zaman da gelip bir sayı verip üç ile bölümünü sormayacaktır. En basiti nerede işimize yarayacak derseniz size bir sayı verdi diyelim. üç yüz kırk altı bin üç bin dört yüz altmış iki gibi bir sayı verdi. Aşağıya da dokuz. Şimdi siz bir rasyonel sayıda böyle bir sonuca ulaştığınızı varsayalım. Farazi konuşuyoruz. Şıklarda böyle bir cevap olmadığını biliyorsunuz, öyle değil mi? Dolayısıyla sizin bu ifadeyi sadeleştirmeniz gerekiyor. Böyle bir durumda kaldığınızda şimdi dokuz nereye bölünür? üç ile sadeleştirebilirsiniz değil mi? Aynı zamanda yukarıyı da üçe böleceksiniz. Ama üçe bölünüyor mu diye bir test etmeniz gerekmiyor mu? Hemen yaparsınız. üç ile dördü toplarım yedi, yedi ile altıyı toplarım on üç, on üç ile ikiyi toplarım on beş. Aa hocam evet, üçün bir katı. Dolayısıyla bu sayı üçe bölünebilir. Gelip dilersen şurada artık rahatlıkla bu sayıyı üçe bölüp sonucunu yazabilirsin. Daha sade bir halde. Anlaşıldı mı? Yani öğrendiğimiz şeyler bu şekilde anlattığımız tarzda her zaman karşımıza çıkmayabilir. Biz öğrendiğimiz şeyleri matematiğin diğer alanlarında, diğer konularda da uygulayabilmeyi amaçlamalıyız. O yüzden öğrendik geçti diye bir şey yok. Burada öğrendiğiniz her şey ileride karşımıza çıkacak. Şimdi yine aynı şekilde devam ediyoruz. Verilen şu yukarıdaki sayının, bu sayının dört ile bölümünden kalanının kaç olduğunu sormuş bize. Şimdi dört ile bölünebilme kuralı neydi arkadaşım? Hocam son iki basamağının dördün bir katı olup olmamasına bakıyorduk. Eğer bize verilen sayının son iki basamağı yani birler ve onlar basamağı dördün bir katı ise bu sayı dörde bölünebilir diyorduk. Öyle değil mi? Şu iki basamaktaki sayı Eğer dördün bir katı ise bu sayı dört ile bölünebilir. Değilse ne yaparız? dörde böleriz. Kalanın kaç olduğunu bulabiliriz. Yani kırk altıyı gelip ben dörde böldüğümde bir kere dört, sıfır altıyı aşağı indirdim. Kaç kere var derim? bir kere. Bakın dört. Kalan iki. Görüldüğü gibi kolaylıkla kalanın iki olduğunu bulacaksın. Arkadaşım bir de ekstradan dört ile bölmede ne söylemiştik sizlere? Son iki basamak dördün bir katı olabilirdi. Ek olarak son iki basamak eğer çift sıfır ise sayının ne olduğunun hiçbir önemi yok. Örneğin sayımız şöyle beş yüz kırk beş bin iki yüz gibi bir sayı olsun. Son iki basamağa baktın dostum. Çift sıfır mı? Evet hocam. O zaman bu sayı dörde kalansız bölünür diyeceksin. Anlaşıldı mı? Bunlara dikkat. Bunlar önemli şeyler. Şimdi beş ile bölümünden kalan. beş ile bölümden kalanı bulmak da çok kolaydı. Ne yapıyorduk? Sadece birler basamağına bakıyorduk. Birler basamağındaki sayım eğer sıfır ya da beş ise, bakın tekrar söylüyorum. Bana verilen sayı ne olursa olsun, birler basamağındaki, birler basamağındaki sayıya bakıyorum, rakama. Eğer sıfır ya da beş ise diyorum ki hocam tamam bu sayı beş ile kalansız bölünür. Kalan sıfırdır. Fakat beş değil ise ne yapıyorsun? Gel rahatlıkla şu altı sayısını beşe böl. Bir kere var beş, kalan bak bir oldu. Anlaşıldı mı? Şimdi şey diyeceksin hocam, birler basamağı altı değildi de üç olsaydı. Dersi dinlemediğini buradan anlıyorum. Böyle bir soru soruyorsan. Çünkü dersi dinleyen arkadaşlarım hatırlıyorlar. Sayım kaç olsun? elli üç olsun hadi. Birler basamağındaki rakama bakıyorum. Bu sayının beş ile bölümden kalan kaçtır? Gelirsin şurada üçü beşe bölmeye çalışırsın yine. Ki gerek de yok da. Zaten üç beşe bölünmeyeceği için kalanın üç olduğunu söyleyebiliyorsun, tamam mı? sıfır zaten bölünüyor. bir, iki, üç, dört. Birler basamağında bir, iki, üç, dört varsa o rakam neyse, birler basamağı bir ise kalan bir. Ezber olmasını istemiyorum aslında ama birler basamağı iki ise şöyle düşünün. ikiyi beşe bölmeye çalışın. ikinin içinde beş var mı? Yok. O zaman bunu direkt kalan olarak düşünebileceksin, tamam mı? Aynı şekilde birler basamağı yedi olsa, yani sayım elli yedi olsa ne yaparsın beşe böldüğünde? on kere desen bak elli, hatta on bir kere diyelim.
elli beş. Çıkardım bak iki. Tamam mı? Şunlara dikkat. Şimdi ilk anlatıldığında sana ya bu nasıl, nereden geliyor, nasıl oluyor diyebiliyorsunuz. Problem yok. Fakat birkaç tane farklı sayı alıp kendiniz de bizim size yönlendirdiğimiz gibi size vermiş olduğumuz o ifadelerdeki e, işlemlere dikkat ederekten kendiniz bir deneyin. Mantığını kavrayacaksınız. Çok zor bir şey yok. Buna benzer şeyleri biz şu an beşinci sınıfa giden çocuklara da anlatıyoruz. E, dolayısıyla çok sizi zorlayacak şeyler değiller kesinlikle. Gözünüz korkmasın diyelim. Ekstradan dokuz ile bölünebilme. Arada sekiz vardı, onu yukarıda yaparız sonra da. dokuz ile bölünebilme kuralı neydi? Bunun da üç ile bir ilişkisi vardı değil mi? üçe benziyordu. Ne yapıyordum? Bana verilen sayının rakamlarını tek tek topluyordum. üç, yedi, beş, dört, altı. altı, dört daha on, on beş, yirmi iki, yirmi beş mi? Sayım yirmi beş. dokuzun bir katı mı? Hayır değil. O halde ne yapalım? Şöyle kenara gelip bir güzel dokuza bölelim. iki kere mi var? iki kere on sekiz. beşten sekiz çıktı. üç mü? Değil. yedi. Şuradan sıfır kaldı. Dolayısıyla yukarıda verilen otuz yedi bin beş yüz kırk altı sayısının dokuz ile bölümünden kalan neymiş? yedi miymiş? Kesinlikle öyle. Şuraya yazabiliriz o halde kalanın yedi olduğunu göstererekten. Ne yapıyordum? Bana verilen sayının rakamlarını topluyorum. dokuzun bir katı mı diye bakıyorum. dokuzun bir katı ise diyorum ki tamam, bu sayı dokuza tam bölünür ve kalan sıfırdır. Eğer dokuzun bir katı değilse bana verilen sayı ne yaparım? Bu sayıyı dokuza bölüp sonucun ya da kalanın kaç olduğunu rahatlıkla görebilirim. Aynı şekilde on ile bölümünden kalan, on ile bölümünden kalanın e, nasıl bulunduğunu hatırlıyor muyuz arkadaşlar? Onun da çok kolay bir yolu vardı. Yine gelip aynı ikide ve beşte olduğu gibi, gibi birler basamağına bakıyorum. Birler basamağındaki ifadem eğer sıfırsa, sayı ne olursa olsun bakın arkadaşlar illa bu sayı için geçerli değil. Sayı ister yüz olsun, ister beş yüz kırk iki olsun, isterseniz yüz elli olsun. Hiç önemli değil verilen sayının. Sen gelip birler basamağına bakacaksın. Eğer birler basamağındaki sayı sıfır ise evet hocam diyeceksin. ona bölünür. sıfır ise evet ona bölünür. Fakat birler basamağındaki rakam eğer sıfırdan farklı ise o sayı ne ise kalan da odur.
Şuraya bak. on yedi. on ile bölümünden kalan, böyle demeyelim de. on ile bölümünden kalan ne olacak? Birler basamağına baktın yedi mi? Kalan yedi. Sayım iki, yirmi beş bin iki yüz elli sekiz. Birler basamağına baktın sekiz. Ne demiştik? Olayımız şuydu. sekizi ona bölmeye çalışırsın. sekizin içinde on yoktur. O zaman sekiz kalandır. Tamam mı? Sayım iki yüz otuz kaç olsun? üç olsun. Birler basamağına baktın üç. üçü ona bölmeye çalıştın. üçün içinde on yok. Hocam o zaman bu bir kalandır. Kalan da üçtür diyeceksiniz. Anlaşıldı mı? Hiçbir esprisi yok. Şimdi gelelim on bir ile bölümünden kalanın ne olduğuna. Neydi on bir ile bölümünden kalan? Verilen sayının üzerine sırasıyla artı, eksi, artı, eksi, artı yazıyorsunuz. Bu ifadeleri topluyorsunuz. Toplayalım. Ya da şöyle mi yapsak? Sondan başlayıp eksi artı mı desek? Fark etmiyor. Eksi, artı, eksi, artı, eksi. Şu tam sayıları da vurgu yapmış oluruz o halde. Şimdi negatif olan sayıları toplayalım. altı, beş, üç. Eksi altı ile beşi toplarsam on bir. on bir ile üçü toplarsam on dört mü? Eksi on dört ile dört ile yediyi topladığımda on bir mi? Artı on bir. Toplamları ne olacaktır? Eksi üç mü? Bu eksi kafanızı karıştırmasın. Siz bunu artı üç olarak düşünebilirsiniz. Hiç önemli değil. Burada çünkü ben eksiden değil de artıdan başlatmış olsaydım artı olacaktı. O sizin kafanızı karıştırmasın kesinlikle. Bu on bir ile bölünebilmede ise bana verilen sayılarda rakamların üzerine sırasıyla eksi artı eksi artı eksi koyduğumda eksili sayıları kendi arasında toplayıp artılı sayıları da kendi arasında toplayıp elde etmiş olduğum bu ifadeleri topladığımda elde etmiş olduğum sonuç eğer sıfır ve on birin bir katıysa ne olacak arkadaşlar? Bu sayının on bire bölünebildiğini söyleyeceğim. Eğer on birin bir katı değilse burada görüldüğü gibi kalan ne olacaktır? Eksiği görmenize gerek yok. üç olacaktır. Anlaşıldı mı? Şimdi bu rakamların toplamı hocam üç değil de on beş olsaydı. Yani artı eksi yazdın, sana herhangi bir sayı verdim. yirmi oldu, tamam mı? Şunlar. Eksilerde kaç olsun? Eksi beş olsun. Bunları topladın, on beş elde ettin, tamam mı? Sana verilen rakamın üzerine artılar, eksiler, artılar, eksiler koydun. Tamam mı? Artıları buraya yazdın, eksileri buraya yazdın. Bunları topladığında on beş elde ettin. Hocam on birin bir katı değil, sıfır da değil. O zaman sıfıra tam bölünmüyor. Tamam, bölünmüyor. Peki bu sayının on bire bölümünden kalan kaçtır dediğimde on beşi gel on bire böl.
Kalanı dört olarak bul. Anlaşıldı mı? Hiçbir şey yok. sekiz ile bölümünden kalan da var normalde. Onu size bırakıyorum ödev. Şuraya yazabiliriz. sekiz ile bölümünden kalan. Onda da kural çok basitti. Sizin yapmanızı istiyorum. Aynı dörtte olduğu gibi fakat tek fark son üç basamağa bakıyorsunuz. Şu son üç basamak, birler, onlar, yüzler, şu üç basamak yani beş yüz kırk altı sayısı. sekizin bir katı mı diye bakıyorsun. Katıysa tamam, yola devam edebilirsin. Kalan sıfırdır dersin. Ya da son üç basamak, sana verilen sayı neyse son üç basamak sıfır, şuraya da yazabilirim sıfır, sıfır, sıfır ise sekiz ile bölümden kalan sıfırdır, tamam mı? Bakın bunlar çok önemli. sekiz ile bölümünden kalanı sana bıraktım. Nasıl çözeceğini de anlattım, tamam mı? Bundan sonrasını yaparsın. Problem yok. Aynı şekilde kaynak kitaplarınızdan da bu tarz sorulara erişip kolaylıkla çözebilirsiniz. Ya da kendiniz herhangi bir sayı oluşturup, ben otuz yedi bin beş yüz kırk altı yazmışım. Sen üç yüz yetmiş bin dört yüz kırk iki yaz. Yani salla, herhangi bir sayı yaz. Sırasıyla bir ikiye bölmeye çalış, üç ile bölmeye çalış, dört ile bölmeye çalış. Bizim vermiş olduğumuz kurallara uyarak sonuçlar bu. Sonra gerçekten bu verilen sayıyı üşenmeden gel şurada bir bölme işlemi tanımla. ikiye böl. Gerçekten kalanın iki mi olduğuna, üç mü olduğuna bir bak bakalım. Diyelim. Bir sonraki sorumuzla devam edelim. Şu kısımları silelim. Burada da e, yandaki ifadelerden farklı tarzda bir sorumuz var. Hemen bakalım sizlerle. dört basamaklı. dört basamaklı yedi x üç y. Şöyle bir sayı vermiş. yedi x üç y. Sayısı kırk beş ile tam bölünebilmektedir. E hocam sen bize kırk beş ile bölünebilmeyi anlatmadın ki. Demeyin. kırk beş ile bölmeyi anlatmama gerek yok sizlere. Çünkü neden? dokuz ile beşi bölümünden kalan anlatmadım mı size? Gel dokuz ile beşi çarp. dokuz kere beş kırk beş. O zaman bir sayının kırk beşe tam bölünebilmesi için hem dokuza hem de beşe kalansız bölünebilmesi gerekir. Bunu değiştirelim. kırk beş değil de size herhangi bir sayı vereyim. Bunun on ikiye bölümünden kalan sıfırdır dersem ne yaparsınız? dört ile bölümünden kalanın sıfır, üç ile bölümünden de kalanın sıfır olduğunu incelersiniz. Gerçekten öyleyse size verilen sayının on ikiye bölümünden kalan da sıfır olur. Anlaşıldı mı?
Bakın burada bize verilen sayının kırk beşe tam bölündüğünü söylüyor ya. O halde diyorum ki bu sayı hem beş ile kalansız bölünmeli hem de dokuz ile kalansız bölünmeli. Çünkü dokuz ile beşin çarpımı kırk beş ya hani. Oradan rahatlıkla görebiliriz. Bunlarla ilgili yine denk gelirse örnek çözüp size gösterebiliriz şu örnekte olduğu gibi. Şimdi yedi x üç y ifadesi kırk beş ile tam bölünüyor. Şimdi ne yapacağım? Hem beş ile bölünebiliyor olup olmadığına bakacağım hem de dokuz ile. Şimdi sevgili gençler, işin içinde böyle bir beş ile alakalı bir bölme varsa birler basamağına bakıyorduk ya hani. Öncelikle siz beş ile bölünebilmeye bakın. Yani şu sayıyı gelip yedi x, şunu da diğer renkle yazayım. yedi x üç y. Öncelikle birler basamağına bakalım, tamam mı? beş ile gerçekten bölünebiliyor olmasına bakalım. Sonra dokuz ile bölünebilmeye bakarız. Şimdi beş ile bölünebilme kuralı neydi değerli arkadaşım? Hocam birler basamağındaki rakamın sıfır ya da beş olması gerektiğiydi, öyle değil mi? Tamam. O zaman şu sayıyı aşağıda yazalım mı tekrardan? yedi x üç yedi x üç diye yazdım. O halde y dediğim ifade sıfır olabilir. Neden? Çünkü beş ile bölümünden kalan sıfır olacak yani. O zaman y yerine sıfır yazabilirim. Hocam ya da y yerine ekstradan beş yazabilirim. İki farklı durum içinde bu iki sayının beş ile bölümünden kalanın sıfır olduğunu söyleyebilirim. Tamam, hiç problem yok. Şimdi bundan sonra gelip dokuz ile bölümünden kalana bakabilirsin. Bakalım dokuz ile bölünebilme kuralı neydi? Bize verilen sayının rakamlarını topluyorduk. dokuzun bir katı ise dokuza tam bölünebildiğini söylüyorduk. Şimdi buradaki rakamları toplayacağım. yedi var. Artı diyelim. yedi artı x artı üç. Ne olmalı arkadaşlar? dokuzun bir katı olmalı. Şimdi yedi ile üçü toplarsam on artı x eşittir dokuzun bir katı mı olmalı? Şimdi değerli arkadaşım, x yerine ne yazabilirsin? Ne yazabilirsin arkadaşım? sekiz yazabilirsin. Neden? on ile sekizi topladığımda x eşittir sekiz için yazalım. on sekiz yazıyorum direkt. on sekiz eşittir dokuzun katı. Gerçekten on sekiz dokuzun bir katı mı? Evet. O halde problem yok. Sen çıkıp gelip de hocam bana x yerine on yedi yazamaz mıyım dersen, çünkü yirmi yedi de x yerine on yediye yazdığında on artı dokuzun bir katı mı? Bak yirmi yedi hocam dokuzun bir katı. Fakat on yedi bir rakam mı peki? Hayır değil, değil mi? Şurada tek basamaklı bir ifade var. Buraya bir rakam gelmeli. Dolayısıyla x yerine sekizi yazabilirsin. Fakat on yediyi nasıl yazacaksın? Olur mu? Olmaz. Dolayısıyla rakamın ne demek olduğunu, sayının tam sayının ne demek olduğunu hala bilmeyen arkadaşlarım varsa lütfen hemen öğrensinler artık. Ki buna gerek yoktu. Niye böyle bir şey yaptık? Konuşmaya daldık. on sekiz dokuzun bir katı mı? Evet, dokuzun bir katı. Dolayısıyla x yerine ne yazabilirsiniz? sekiz yazabilir misiniz? X eşittir sekiz olabiliyor. Tamam mı? Şimdi şuraya gelelim. Bu sefer de buradaki sayı, şimdi birler basamağında beş yazdık ya, buradan farklı bir sayı oldu. O halde gelelim. Buradaki rakamları bir toplayalım. dokuzun bir katı olması şartına bağlı olarak x değerini bulalım. yedi, üç daha on, sekize de toplarsam on sekiz. on sekiz artı x eşittir dokuz k. Hocam x yerine ne yazacağım bu sefer? Ne mi yazacaksın? sıfır yazamaz mısın? X eşittir sıfır için ne olur? on sekiz artı sıfırdı zaten, yazmaya gerek yok. on sekiz olur değil mi? X yerine sıfır yazdığımda on sekiz. dokuzun bir katı mı olur? Evet olur. Sağladı. Peki siz ekstradan e, x yerine ne yazabilirsiniz ki? Mesela yirmi yedi de bir dokuzun katı ya. O zaman x yerine bir değer verseniz bir rakam verebiliyor muyuz ona bakalım isterseniz. Şimdi kaç verebilirim? dokuz versem x eşittir dokuz için desem. Şimdi on sekiz artı dokuz eşittir dokuzun bir katı mı? on sekizi dokuzu toplarsam ne olacaktır? yirmi yedi mi? Hocam yirmi yedi de dokuzun bir katı mıdır? Evet katıdır. Dolayısıyla dokuz değeri de x için sağlanıyor. Bize x'in alabileceği değerler toplamını sormuştu. sekiz, sıfır ve dokuzu bulduk. sekiz, şöyle diğer kalemimle yazayım. sekiz, sıfır, başka dokuzu mu almıştık? Bunların toplamı ne yapacak? on yedi mi? Dolayısıyla bana verilen şu dört basamaklı ifade için kırk beşe tam bölünebilme şartını öncelikle beş ile bölünmeye bakaraktan, çünkü neden birler basamağının sıfır ya da beş olması kesinlikle şart. Ama x için öyle kesin bir şartımız yok. O yüzden bu sayıyı iki kez şöyle yazdım. Dedim ki ilk durumda bana verilen bu dört basamaklı sayının birler basamağı sıfır olabilir dedim. Buna bağlı olarak x değeri için sekizi buldum. Yan tarafa geçtim. Bana verilen bu dört basamaklı rakamın birler basamağı beş olabilir dedim. Çünkü birler basamağı beş olursa beşe tam bölünür. Tamam.
Burada yazmış olduğum beş sayısına bağlı olarak x değerinin neler olabileceğini inceledim. sıfır ve dokuz olabiliyormuş. Bunların toplamını sormuştu. Topladığımda da sonucun on yedi olduğu görülmektedir diyelim. Dersimizi bitirelim değerli arkadaşlar. Görüldüğü gibi çok keyifliydi. Ee, sizler de kendi başınıza birazcık uğraşıp kendinizi biraz daha geliştirebilirsiniz. Söylediğim gibi bu dersten sonra konular biraz daha ilerliyor. Ben size bir ay sonra gelip de şu sayının beş ile bölümünden kalan kaçtır değil de oralarda işlemiş olduğumuz konularda sizin fark etmeniz gerekiyor. Ya bak biz beş ile bölünebilmeyi öğrenmiştik. Eğer işte bana verilen herhangi bir sayı verdik size. O an beşe bölünüp bölünmemesi gerektiğiyle ilgili bir yaklaşım var orada. Siz hemen geçmiş bilgilerden hatırlayacaksın. Ya sonun sayımın sonu sıfır. Dolayısıyla beşe tam bölünür. Ya da size bir sayı verdi. ikinin bir katı ya da ikiye tam bölünüyor. Ya da iki ile bölümünden kalan bir dedi. Böyle farklı şekillerde sorabilir. Yani ileride de bu bilgileri her zaman kullanabileceğiz. Bunlar birazcık kısa yollar. Her zaman işinize yarayacak şeyler diyelim. Ve sizlere iyi çalışmalar dileyip dersimizi bitirelim. Bir sonraki derste görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.